Değerli arkadaşlar, İlk Türk İslam Devletlerinde Kültür ve Uygarlık başlığıyla yolumuza devam ediyoruz. Birinci başlığımız devlet yönetimi. Kırmızı kalemimi alayım hemen. Devlet yönetimi. Arkadaşlar, devlet yönetiminde genellikle Türk İslam Devletlerinde veraset anlayışında eski Türk devlet anlayışı devam ediyor. Yani Göktürklerden başlayan, ta Hunlar ama asıl model Göktürklerdir, başlayan gelenek devam ediyor. Neydi veraset sistemimiz? Hepimiz hatırlayalım, oradan seslenin bana. Ülke toprakları hanedan sülalesinin ortak maldır anlayışı. Aynen devam. Biliyoruz bunu ki bu biliyorsunuz çok sık taht kavgalarının yaşanmasına ve devletlerin kısa ömürlü olmasına sebep oluyordu ki Türk tarihinde çok fazla fetret devri vardır. İkincisi kut, yine aynen devam. Neydi kut? Egemenliğin meşruiyet kaynağının dinsel, tanrısal olmasıydı. <coughs> Nasıl tarif edilirdi? Devleti yönetme yetkisinin Tanrı tarafından hükümdara verilmesi olarak tarif edilirdi İslam öncesinde. Şimdi kut ilahi bir anlam taşıdı, İslam bir anlam taşıdı. Devleti yönetme yetkisinin Allah tarafından hükümdara verilmesi. Yani kut Allah'ın bir lütfu olarak görüldü. Kut merkezi otoriteyi kuvvetlendiren bir faktördü. Bunu biliyoruz ama kan yoluyla sülaleye geçmesi. <coughs> Bu arada boğazım <coughs> kötü arkadaşlar. Ankara'nın kışı belli olmuyor. Bazen sıcak, bazen soğuk. Kan yoluyla hükümdar sülalesine geçmesi de kavgalara neden olabiliyordu ama kut tek başına otoriteyi güçlendiren bir kavramdı. Ki e, cihan hakimiyeti düşüncesi vardı Türklerde. Neydi? Gökyüzü çadırımız, güneş bayrağımız. Yani Allah, Tanrı dünya yarattı, dünyayı adaletli yönetsin diye Türk'ü yarattı. Bu Orhun kitabelerinde geçen kavramlar daha da farklıydı. Bu dönemde biraz daha İslamileşti. Nizamı alem, aleme nizam verme düşüncesi, yani cihan hakimiyeti düşüncesi yine Selçuklularda, Göktürklerde olduğu gibi devam etti. Bu kavramları zaten biliyoruz. Bunlar bildiğimiz şeyler ama genellikle bu ordu teşkilatlanmasında ve devlet örgütlenmesinde İran İslam anlayışı özellikle Selçuklu'da çok etkili oldu. Zaten Müslüman olduk, İslam anlayışı var. E, İran'da kuruldu Selçuklu ve vezirlerin büyük bir çoğunluğu da İran kökenli devlet adamıydı. Yani Fars kökenliydi. O yüzden İslam-İran anlayışı Selçuklu'nun medeniyetinin gelişmesinde, devlet örgütlenmesinde, ordu örgütlenmesinde etkili olmuştur diyoruz. Tamam mıdır arkadaşlar? Bunlar vurucu bilgiler. Bunları pas geçmeyin. Önemli faktörlerdir. Şimdi bunlara teker teker bakalım. Birincisi hükümdar. Devlet yönetiminin alt başlıkları A dedim ama ben birincisi diyeyim burada. Birincisi hükümdar. Arkadaşlar, Türk İslam devletlerinde hükümdar her zaman üç yetkiye sahiptir. Yasama, yürütme ve yargı. Yasama dediğim şey yasa çıkarma. Yürütme dediğimiz şey Ee, çıkarılan yasayı uygulama, veziri atama, devlet memuru atama, görevden alma. Yargı dediğim şey bu kurallara uymayanları divan-ı mezalimde bizzat kendisinin yargılaması, cezalandırması yani. O zaman Türk İslam Devletleri'nde hükümdar yasama, yürütme ve yargı yetkisine sahiptir ama bunu yaparken, bu işleri yaparken hükümdar hem örfi hukuka, geleneklere hem de şer'i hukuka uymak zorundadır. Özellikle şer'i hukuka uymak zorundadır. Şer'i hukuka uymazsa o zaman günahkar sayılır. Hatta bu onun baştan indirilmesine, buna karşı isyanların olmasına sebep bile olabilir. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi diğer bir bilgi de şudur. Ünvanlar ne? Bu çok kalıptır artık. Bunu defalarca söyledim size. İlk Türk İslam Devletlerindeki nedir bunlar? Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklu. İlk Türk İslam Devletleri deyince aklımıza bu üçü gelecek. Tabii birçok var da konu gereği bu üçü gelecek. Karahanlı hükümdarları genellikle Türkçe ünvan kullandı. Yani Han, Kadir, Ulu, Buğra gibi ünvanlar kullandı. Gazneli ve Büyük Selçuklu hükümdarları Sultan ünvanını kullandı. Peki Han eski Türklerden beri kullanılan bir ünvan. O zaman Karahanlılar Orta Asya'da kuruldukları için eski Türk devlet anlayışını ünvan olarak devam ettirdiler. Ama Gazneli ve Selçuklular Sultan ünvanını kullandığı için, ki ilk Sultan ünvanını kullanan Türk hükümdar Gazneli Mahmut'tu, İslam devlet anlayışından etkilenmişlerdir deriz. Sultan, Sultanül Muazzam gibi ünvanlar kullandı. Daha görmedik henüz bu devleti ama Türkiye Selçuklu hükümdarları genellikle Farsça ünvanlar kullandı. İran devlet anlayışından fazlasıyla etkilendiler. Onlar Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev gibi ünvanlar kullandılar. Şunu unutmuyoruz. Burada Sultan İslam devlet anlayışı, Gazneli Selçuklu, Han eski Türk devlet anlayışı, Karahanlı. Bu farkı unutmuyoruz. Peki Türkiye Selçuklu'yu genellikle Gazneli'den ve Büyük Selçuklu'dan ayıran fark nedir? Hükümdarların Farsça ünvanlar kullanmasıdır. Keykubat, Keyhüsrev gibi. Sembollere gelince, bunlar hükümdarlık sembolleri ne? Buradan hemen semboller, semboller. Yani ben hükümdar oldum, benim kullandığım semboller olacaktır. Nedir? En yaygın olanı budur. Hutbe okutmak, para bastırmak. Türk İslam devletlerinde en yaygın olan hükümdarlık alametidir. Hutbe okuturum, para bastırırım. Bir. İki, tıraz ve hilat. Tıraz ve hilat arkadaşlar daha çok elbisedir. Hükümdarlık elbisesi. Böyle tıraz, süslü bir elbisedir arkadaşlar. Tamam mı? E, şeritli elbisedir. Hükümdarın giydiği elbise. Çetir, şemsiye. Hükümdar yürürken Yanında birisi güneşten korumak için şemsiye tutar. Ona çetir deriz. Otağı, çadır, hükümdarın yaşadığı yer. Biz buna saray bile diyebiliriz. Sancak, e, bayrak, taht, oturduğum şey, koltuğum. Gaşiye, hükümdar atta yürürken gerek semerin üstüne serilen örtü, gerekse atta yürürken olmadı. Nasıl bir cümle kurdun Selamiye? Atta giderken, at yürürken, hükümdar atın üstündeyken atın önünde bir tane görevli yürür. Tamam, çarşıda. Elinde bir tane çubuk vardır. Üstünde bir bez parçası vardır. Onu sağa sola çevirir. Onun adı gaşiyedir arkadaşlar. Tamam, örtüdür gaşiye. Hatta yumuşak G ile Arapça kökenli gaşiye olarak söylenir. Nevbet davul. Davul. Hükümdar oldum. O zaman benim için müzik çalacaklar. Davul. Davul çalacaklar. Benim hükümdar olduğumu herkese duyuracaklar ve her merasimde o davul çalacak. Arkadaşlar mühür ya da tuğra hükümdarın imzası. Benim fermanımın üstünde mührüm olmak zorundadır. İşte biz bunlara hükümdarlık sembolleri, hükümdarlık alametleri diyoruz. Bunu artırabiliriz arkadaşlar ama genellikle bilmemiz gerekenler bunlar. Mesela hutbe dediğimiz şey İslam öncesinde yoktu, değil mi? Peki. Atabeyliklere gelince bu Selçuklu'da ortaya çıktı. Atabeylik Büyük Selçuklu Devleti'nde ortaya çıkmış bir kavramdır. Atabey, Selçuklularda Meli, hükümdarın çocuğunu, şehzadeyi eğiten görevlinin adıdır. Zamanla da merkezi otoritenin sarsılmasıyla bu atabeyler bağımsızlıklarını ilan ettiler ve kendi devletlerini kurdular. Biz hükümdarın çocuğuna, hükümdarın çocuğuna ise melik diyoruz. Onu eğitene ise, hatırlayın bunu arkadaşlar, defalarca söyledim size, atabey diyoruz. Anlaştık mı buraya kadar? Şimdi geliyorum şuraya. Devlet yönetiminin hükümdar bölümünü gördüm. Saray teşkilatı. Arkadaşlar biraz böyle kırmızı kalemimiz zayıflamış. Ben biraz da siyahı da kullanmaya çalışayım. Saray teşkilatında bir kere şunu unutmuyoruz. Saray teşkilatından sorumlu olan kişi Hacip, Hacibil Hücap. Hacibil Hücap hem saray teşkilatından sorumlu hem de hükümdarın danışmanıdır. Hükümdarla birisi görüşmek istediğinde ilk önce bu adama gelir. Bu adam randevu verir ve olayları hükümdara anlatır. Saray teşkilatının başında bu adam vardır. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Ve Türk İslam Devletleri'ndeki yine Selçuklu'ya göredir bu anlatış. Özellikle Siyasetname adlı esere göre anlatıştır. Bizim kaynağımız o çünkü. Saray teşkilatı üçe bölünmüş. Harem, selamlık, enderun. Harem ne? Hükümdarın arkadaşlar ailesi, ailesiyle birlikte yaşadığı yer. Yani saray hükümdarın evidir. Ailesiyle birlikte yaşadığı bölüme harem denilir. Harem yasak olan, gizli olan yer. Yani padişahın özel hayatının geçtiği yer harem. Selamlık Divan toplantılarının yapıldığı yerdir. Devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir selamlık. Enderun ise arkadaşlar devlet memurunun yetiştiği yerdir. Genellikle Enderun'da devlet memurları yetişir. Daha çok böyle gulam kökenli, yani Türk olmayan unsurlu devlet memurları yetişir. Şimdi sarayda hükümdarın özel işlerinden sorumlu görevler vardır ya da saraydaki işlerden sorumlu görevler vardır. Bunlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Nasıl dikkat edin? Bunları anlattığım şeyi mantık kurarak aklınızda tutabilirsiniz ama bunların isimleri biraz ağır. Birkaç kere tekrar etmek lazım. Ben mümkün olduğu kadar kelime tahliliyle gitmeye çalışacağım. Arkadaşlar kapıcıbaşı, kapı saray demek. Saraybaşı. Eski Türklerde dergah, bargah, kapı bunlar saray. Arkadaşlar kapıcıbaşı e, sarayın günlük işlerinden sorumlu olan kişi. Hepsinin sorumlusu başı Hacibil Hücap zaten. Silahtar, hepsi hükümdarla ilgili. Silahtar, silahlardan sorumlu, hükümdarın silahlarından sorumlu. Emiri çeşnigir, lezzet tadan, yemeklere bakan, çeşnici başı derler ya. Hükümdarın yemeklerinden sorumlu, onu önceden tadan kişi. Hazinedar, hükümdarın, yani sarayın daha doğrusu, sarayın mali işlerinden sorumlu. Emiri Ağur, hükümdar ve ailesinin ahır, atlarından sorumlu, atların yaşadığı yer işte ahır gibi düşünün arkadaşlar. Emiri Alem, Alem bayrak, devletin bayrağından sorumlu. Emir Abdar, abdar ya da taşlar temizliktir. Hükümdarın temizlik işlerinden sorumlu. Yani abdest alırken ibriği döken gibi düşünün. Emiri Şikar, hükümdarın av işlerinden sorumlu. Av malzemelerinden, bu köpek bile olabilir arkadaşlar. Av köpekleri, av malzemelerinden sorumlu. Camedar, camedar giysi demektir arkadaşlar. Hükümdarın giysilerinden sorumlu. Hansalar mutfak işlerinden sorumlu. Mutfak işlerine bakar arkadaşlar. Yemekleri yaparlar. Emiri meclis, hükümdarın ziyafetlerinden sorumlu. Bir de şey vardır. Şarapdarı has, şarap, şarap, şarap içecek. Has hükümdar, şarapdarı has hükümdarın içeceklerinden sorumlu. Emiri meclis ziyafetlerinden sorumlu. Serhenk ise arkadaşlar hükümdarın yapacağı devlet törenlerinden sorumlu ve hükümdarın yol güzergahındaki iş ve işleyişlerden sorumlu olan kişiye serhenk diyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunu unutmayın. Kapıcı günlük ihtiyaçlar, saray, silahtar silahları, emiri çeşniger yemek, hazinedar <clears throat> sarayın mali işleri, emir ahur hükümdarın atları, emiri alem devletin bayrağı, emiri abdar hükümdarın temizliği, emiri şiker hükümdarın av malzemeleri, cemedar hükümdarın giysisi, hansalar mutfak sarayın mutfağı, emiri meclis hükümdarın ziyafetleri, şarapdarı has hükümdarın içeceği, serhenk hükümdarın törenleri ve yol güzergahı ile ilgilenen kişi. Geldim hükümete. Arkadaşlar şimdi Güç paylaşımı vardır değil mi Türk İslam Devleti'nde? Hükümdar vardır ve bir de divan vardır. Yani devlet adamlarının, üst düzey devlet adamlarının bulunduğu divan vardır. Şimdi arkadaşlar şöyle diyeyim, divan, divan nedir? Bugünkü Bakanlar Kurulu gibidir. Ne işe yarar divan? Devlet işlerinin görüşüldüğü yerdir. Birazdan alt birimlerini göreceğiz ama ne Selçuklu'da ne de Osmanlı'da divan hükümdarı seçme, hükümdarı görevden alma yetkisine sahip değildir. Ama yasama, yargı, yürütme divanda olur. Ayrı ayrı divanlar var. Birazdan göreceğiz. Ama kurultaya bakın Türklerde, eski Türklerde, İslam öncesinde o kurultay hükümdarı belirler, hükümdarı görevden alır. Ama divan böyle bir özelliği yoktur. Şimdi arkadaşlar hükümetin ya da divanın başındaki kişiye Karahanlı'da Yuruş, vezir, vezirin Karahanlıca adı Yuruş, Gazneli'de ve Büyük Selçuklu'da vezir ismi verilmiştir. Devlet işlerinin görüşüldüğü yer divan ama bunun başka adları da vardır. Mesela Divanı Saltanat, Saltanat Divanı, Divanı Vezaret, Vezirlik Divanı, sahibi Divanı Devlet, Devletin Divanı. Anlaştık mı arkadaşlar? Bunlar devlet işlerinin görüşüldüğü divanın adı. Başında ise kim var? Vezir var. Karahanlı'da ne diyoruz bu vezire? Yuruş. Şimdi bu divanın alt divanları var. Bu divana bağlı, yani Yuruş'a, vezire, sadrazama Osmanlı'daki adı, bağlı alt divanlar var. Neler bunlar? Divan-ı istifa, unutmayın ha, bu da önemli bir bilgi. Divan-ı istifa, istifade etmekten gelsin arkadaşlar aklınıza. Mali işlerin görüldüğü divan, devletle ilgili mali işler burada görülüyor. Divanı arz, ordunun ihtiyaçlarının karşılandığı divan. Adeta Milli Savunma Bakanlığı gibi düşünebilirsiniz. Divanı inşa, arkadaşlar divanda yazışmaların yapıldığı divan. Yani yazışmalar yapılır, üstüne de padişahın tuğrası basılır. Diğer bir ifadeyle Tuğrayı divanı diye geçer. Divanı işraf, idari ve mali denetimin yapıldığı divan. Divanı has, arkadaşlar hükümdarın hazinesinin, gelir giderlerinin kayıt altına tutulduğu divan, kayıt altında tutulduğu divan. Zaten divanı has padişah hükümdarla ilgili. Divanı mezalim hükümdar tarafından üst düzey devlet adamlarının yargılandığı divan. O zaman devlet adamları divanda hükümdar tarafından yargılanır. O da yargılanan yapıldığı divanın adı divanı mezalimdir. Hükümdar çocuğu, vezir, arkadaşlar mesela divanı istifan başındaki adam müsteyfi.
Müstevfi. Divanı arzın başındaki adam emiri, emiri arz gibi. Ya da arkadaşlar divan-ı işrafın başındaki adam müşrif gibi. Şehzade, melik, amit, amil. Bunlar üst düzeyler. Bunları kim yargılar? Devlet adamıdır bunlar. Hükümdar yargılar. Nerede yargılar? Divanı mezalimde yargılar. O zaman padişahın yani hükümdarın hem yasama hem yürütme hem de yargı yetkisi var. Divanı berit arkadaşlar haberleşme. Haberleşme yani posta işlerinden sorumlu olan divandır diyoruz. Tabii bir de divanı hatun var, o hükümdarın karısının divanı, eşinin divanı. Geldim eyaletlerdeki görevlere, tanım olarak, kavram olarak bilin. Merkez dışındaki her yer, bakın arkadaşlar, burası devlet olsun. Devletin toprakları. Burası merkez, İsfahan olsun merkez ya da Rey şehri olsun. Burası merkez, saray burada. Arkadaşlar şuralarda devletin eyaletleri, tamam mıdır? Eyaletleri, her birisinde eyalet merkezi var. Biz bunun dışındaki her yere taşra diyoruz. Ve buralardaki yönetim birimi eyalet. Eyalet var, onun altında sancak var, yani iller var. Onun altında arkadaşlar köyler, mezralar filan var. Şimdi bu her bir eyaletin yöneticisi arkadaşlar meliktir. Melik eyalet yöneticisidir. Aynı zamanda hükümdarın oğludur. Yani hanedan sülalesinin erkek evlatlarına, erkek evlatlarına melik denilir ve melikler ülke toprakları hanedan sülalesinin ortak maldır anlayışı gereği eyaletlere vali olarak atanır. O zaman eyaletlerdeki en üst düzey görevli meliktir. Anlaştık mı arkadaşlar? En üst düzey görevli melik. Arkadaşlar Amid'e gelince Amid illerdeki illerde sivil validir. Şıhne illerde askeri validir. Amil, bunu unutmayın arkadaşlar, önemli bir kişidir bu. İllerde, eyaletlerde vergileri toplayandır. Vergiler amiller tarafından toplanır. Muhtesip eyaletlerde ya da illerde ticari hayatı, ticareti düzenleyendir. Yani zabıta gibidir. Şöyle düşünün. Ne yapıyor bu adamlar? Çarşı pazar dolaşıyor, dükkanları kontrol ediyor, çart, tartıları kontrol ediyor, malın fiyatlarını kontrol ediyor. Zabıta gibi. O zaman amil vergileri toplayan, Göktürklerde Tudu'nun karşılığı gibi düşünün, vergi toplayan görevliydi. Muhtesip ise ticari hayatı düzenleyen. Ulak, Haberci, postacı yani, postacı. Kadı ise arkadaşlar bunu hepiniz bilirsiniz. Yargı işine bakan, şer'i hukuku icra eden ve e, davalara bakan kişiye kadı diyoruz. Eğer devletle ilgili bir davaysa, divan-ı mezalim, toplumla ilgili bir davaysa kadı tarafından görülür diyoruz. Bu tahtayı unutmuyoruz arkadaşlar. Önemlidir. Ne yaptık biz? Kültür uygarlıkta, kültür medeniyette devlet yönetimi bölümünü bitirdik. İşte orada hukuk, toprak yönetimi diye devam edeceğiz. Hadi bakalım biraz mola, kaldığımız yerden devam edelim.